Life Mutfak Yemek kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle zeytinyağlı, lezzetli mi lezzetli kuru biber dolması tarifi paylaşacağız. Tarifimize geçmeden önce lezzetli ve farklı tarifler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Geniş bir kaseye dört diş sarımsak, bir adet domates, bir tutam maydanoz, bir adet kuru soğan, iki yemek kaşığı siyah pul biber, bir tatlı kaşığı limon tuzu, bir tatlı kaşığı sumak, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı kırmızı pul biber, bir yemek kaşığı salça, bir buçuk su bardağı zeytinyağı ve en son olarak iki su bardağı yıkanmış pirinci ekleyip iyice karıştırıyoruz. İyice karıştırdığımız iç harcımız hazır. Kurutulmuş biberlerimiz. Tencereye yeteri kadar suyu ekleyip kaynamasını bekliyoruz. Su kaynadıktan sonra biberlerimizi ekliyoruz. Biberlerimizi ara ara karıştırarak beş ile yedi dakika arası haşlıyoruz. Haşlanan biberleri sudan çıkarıp tertemizce yıkıyoruz. Ve daha sonra biberlerin içlerini dolduruyoruz. İçlerini doldurduğumuz biberleri tencereye ekliyoruz. Ve daha sonra sosunu hazırlıyoruz. Geniş bir kaseye bir tatlı kaşığı salça, dört yemek kaşığı zeytinyağı, beş yemek kaşığı nar ekşisi, üç buçuk su bardağı su ekleyip iyice karıştırıyoruz. Hazırladığımız sosu biberlerin üzerine ekliyoruz. Üzerine birkaç limon dilimleri, tabakla kapatıp kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Biberlerimiz orta ateşte pişiyor.
Kuru biber dolmamız servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.